Mutsuz musun, mutlu musun? Önemli olan soru bu arkadaşlar. mister Green Konak'ta, İzmir'de doğduğu, büyüdüğü, çocukça dolaştığı yerlerde performansına devam ediyor. Bugünkü konumuz toplumsal baskı. Evet, toplumsal baskı var. Bakın, toplumun üzerinde görüyorsunuz. Şimdi toplumun üzerinde baskı yapacağım. Bak, düt. Görüyor musunuz? Hemen, hemen düt, düt, düt. Toplumsal baskı çok yüksek. Desem de bak, bak görüyor musun? Çerçevelenmiş bir arkadaşımız var burada. Çerçeveye girmiş arkadaş. Toplumsal baskı yüzünden çerçeve, bu da kasamı deviriyor. Toplumsal baskı çok yoğun ya. Toplum patlamak üzere ama patlayacak yeri yok.
on senedir.
Neyse yani İzmir'deyiz, rahatız falan filan. Ee, mutluyuz ya.